Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte 24 Kasım Öğretmenler Günü için tuval yapacağız. Tuvalim şu an altta. Altında da siyah kopya kağıdı var ve üstünde de resmimiz var. Hemen şöyle çok dikkatli bir şekilde göstereyim. Çünkü birazcık kopya kağıdımız küçük. Allah, <laughs> neyse ben bunu yaparım. Şöyle hemen böyle bir resim çizdim. Evet, ilk önce arkadaşlar bu böyle küçük olduğu için tuvale ben bunu şöyle yapacağım. Hemen en köşesine, zaten diğer köşelerinde boş olduğu için hemen böyle en köşesine böyle ayarlayacağım. Sonrasında yukarı çekeceğiz. Zaten 2, 1 ne kalıyor? Zaten bir tane çizgisi kalıyor. Onu da ben yaparım diye düşündüm. Hiç çekmeye gerek yok yani. Evet, burada paletimiz, boyalarımız, sonra silgimiz ve kalemlerimiz, fırçalarımız var. Sonra arkadaşlar burada CD kalemi ama ince olanla üstünden geçeceğiz. Hemen şöyle. Ve arkadaşlar bu arada izleyen tüm öğretmenlerin şu andan itibaren Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Şurada. Evet, şimdi başlayabiliriz. Kurşun kalemimizi alıyoruz. Ve bu kaç? 2B, 6B falan almıyorum. 2B var. Aslında iki tane 2B var, bir tane de 6B var. Şimdi çizmeye başlayayım. Şurayı güzelce biraz daha eşitleyeyim. O zaman arkadaşlar ben bunu bu birazcık uzun süreceği için çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi resmimi çizdim. O kadar güzel oldu ki ben de inanamadım. Bir taşkınlık oldu, onu da düzelttim. Evet arkadaşlar, şu anda size gerçek resmimi de göstereceğim. Bir dakika. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Arkadaşlar şu anki resmim böyle. Bunu çizdim. Şöyle dursun. Ve bu da çizdiğim resim. Birazcık altları batmış olabilir. Çünkü tuvali daha yeni aldığımda birazcık batık. Evet. Şimdi hemen açıyorum. Tonlamalarına bakıyorum. Ve paletimle karıştıracak olursam karıştırıyorum. Ama şu an ben şey yapacağım sanırım. Ay. Bir dakika. Evet, açtım. Sanırım ilk önce nasıl yapacağım? Hemen o tonları ayarlayayım. İlk önce yaprakları yeşile boyayacağım. Zaten çok bir şey yok. Arkasında istediğim aslında bir arka plana boyayabilirim. Önemli değil. Yani güneşi sarıya boyayabilirim. Ya da böyle gün doğumundaki bir şey sarılar. Evet, ilk önce yaprağımızdan başlıyoruz. Bunu kapatabiliriz. Yaprak rengimiz tabii ki de yeşil. Ay, açamadım. İlk önce bunu... Ah, elim acıdı. Evet. Allah, açtım.
Şöyle büyük bir yere sıkmayacağım. Küçük bir... Aa, tam tonu. Şu an çok kalın olmayacağı için şu mor mu kırmızı işte ayarlayabilirim. Evet, ilk önce batıralım. Şöyle şey yapalım. Birazcık şöyle aslında şey yapsak daha. Boyamaya başlıyorum. Evet, başla. Çok ince yerler var, onları şimdi boyamayacağım. Sonra en ince kalemimle boyayacağım. İlk önce normal şey yerlerini boyayacağım. Bence güzel oluyor. Şöyle. Evet. Arkadaşlar o zaman bu birazcık uzun sürebilir çünkü ince tonlamaları falan. O zaman ben bunu da yapıp geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu da bitirdim. Bakın nasıl olmuş. Şöyle kenarlarından siyahla geçeceğim. Aslında resimde siyahla değil ama ben siyahla geçeceğim. Bir de bunun kalını var. Bu small sanırım hatırladığım kadarıyla. Diğeri medium sanırım. Evet, M yazıyordu. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şu güneşimizin bir tonunu ayarlayayım. Tonunu birazcık hatırlıyorum. Şöyle peçete getirdim. Şeylerimizi güzelce temizlemek için fırçalarımızı. Tonunu şimdi neyle yapabilirim onu şey yapacağım. Karıştıracağım burada renkleri. Şurada deneyeceğim. Altında acaba çok yeşil olduğu için bir şey oldu. Al. Arkadaşlar bu fırçaları çok iyi böyle uçlu ucunu böyle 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 yapmayalım. Kötü olmasın, çok kötü boyamasın diye. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <laughs> ay, biraz arkadaş şey oldu. Şimdi hemen şöyle bir tane sarı tonumu tabii ki de ekleyeceğim. Ama onun yerine ne eklesem diye düşünüyorum. Onu şey yapamadım. Ay. Hı. <laughs> Elime sarı renk bulaştı. Şöyle sarıyı da çok sıkmayalım. Evet. Acaba birazcık siyahla mı karıştırsam? İstediğimiz kadar karıştırabiliriz. Şöyle birazcık ayırayım da. Nerede benim fırçam? Şu fırçayla mı yapsam? Aynen. Ya da en büyükle yapayım zaten şey. Şöyle birazcık alıp yanında ayırayım. Şöyle dursun bir dakika. Şöyle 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 yaptık. Ve açabilirsem açtım. Şurada kurumuş arkaları birazcık.
Arkadaşlar da bunlar benim resim kursuna giderken aldığım boyalar. Daha boya almaya gerek yoktu zaten. Fırçalarım da öyle. Kalan kalemlerimden de vardı. Ay, tuvalin yanına bulaştı. Neyse. Bir şey olmaz. Hemen şöyle bir tane kullandığım bir fırçayı aldım. Karıştırdım, hangi renk olacak acaba merak ettim. Sanırım olmayacak. Gri renk oldu. Zaten olmayacağından emindim. Yeşil mi katsak, kırmızı mı katsak? Deneyelim birazcık. Hatta ben birazcık daha... Ay korktum. Arkadaşlar bu yeşil, bu da yeşil yanına düştü. Hemen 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 şöyle birazcık denemek istiyorum. Bakalım inşallah rengi yapabiliriz. Bir dakika. Ben neden bunu böyle yaptım? Zaten olmaz. Ama turuncu rengimiz yok. Turuncu yapacağım. Acaba birazcık hatırlamıyorum. Şunu şunu karıştırsak diyeceğim. Olacak mı acaba? Tam hatırlamıyorum ki nasıl karıştırdığımızı. Şöyle direkt sıkacağım. Hiç şey yapmadan. Arkadaşlar ben rengini bulup geliyorum. Arkadaşlar hemen şöyle şeyini yaptım. Şimdi fırçamızı sıyırıyorum. Yeşil gelmedi. Şuraya hemen şöyle bir sıyırayım. Hatta ben bunu temizleyeyim. Daha iyi olur aslında. Şöyle rengini elde ettim. Arkadaşlar ben bunu nasıl unutmuşum ya. Bir de en kolay diyordum. Şeyle, kırmızıyla turuncu diyorum. Zaten turuncu renk yapacağım. Kırmızıyla sarıyı karıştırdığımda oluyordu. Unuttum. Şöyle temizledim. Neyse zaten turuncu olacak. Turuncu da çıkıyor zaten bu kalemle. Şöyle birazcık buraları dağınık olabilir. Birazcık boya da bulaşmış olabilir. Evet arkadaşlar artık boyamaya başlıyorum. Şöyle. Oh, başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle ters çevirip boyasam aslında daha iyi olacak. Aa, tam rengi oldu işte. Şöyle. Bir yönde gidin arkadaşlar. Daha iyi olur. Zaten tam uymuştu kenarları için. Özür dilerim. Kenarları için tam da yapabileceğim bir fırça şekli. Kare ya. Ya kare. Değil. Kare işte. <laughs> Kare olduğu için yanlardan hemen şöyle geçebilirim. Şöyle en fazla oralara falan sürmüyorum. Şöyle.
En azından üstüme gelmedi. Evet, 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 evet. Oluyor. Ama şu uçları birazcık yakından baktığımızda ne kadar güzel görünüyormuş. Evet. Şöyle, evet, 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 evet. Çok güzel oluyor. Ben bunu birazcık bitireyim arkadaşlar. Şöyle. Bitireyim de geleyim çünkü birazcık kenarları şey oldu. Bitireyim geleyim. Arkadaşlar hemen şöyle yan yan çizgisini hiza alıyorum güzelce. Güzel görünsün. Ay birazcık bulaştı ama olsun. Arka planımız da olacak. O yüzden taşması çok önemli değil. Ve ben şu anda çok bayıldım. İnanılmaz güzel gidiyor. Ay şunu şöyle biraz daha. Ay bir dakika alacağım. Şöyle. Şöyle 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 karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım. Ben yeni bir peçete alayım şuradan arkadaşlar. Bir dakika. Çünkü bayağı bir battı o diğeri. Şuradan hemen peçetemi çıkardım. Ellerim de şu an battı birazcık. Şöyle koyalım. Aa, burada bir tane peçete varmış aslında. Ay ben elimi neden siliyorum? Hemen şöyle. Neyse. Arkadaşlar şimdi şey yapmaya karar verdim. Şöyle pembeyle şeyi, beyazı bir, ama pembe yok. Kırmızıyla, pardon özür dilerim. Kırmızıyla beyazı karıştırıp bir pembe yapsak ya da değişik bir renk yapsam diyorum. Yani değişik açık tonlarda aslında pudra bayağı bir rengi yapabilirim, pudra rengini. O yüzden ne yapıyorum biliyor musunuz? Yapıyorum. Bu arada gerçekten çok iyi oldu. Ben çok iyi gidiyorum şu anda kendime güvendiğim için. Oo, çok attım sanırım. Yani çok da şey olmadı. Altına hemen sıkma yerine alıyoruz hemen boyaları. Kolay sıkılsın. Ah! Bir yere fırlamadı. Şunu şöyle. Beyazım birazcık şey olmuş. Zor sıkılıyor. Tamam, yeterli. Büyüğünü ama ortada karıştırdım.
Hangi fırçayla yapsam? En büyüğüne tabii ki de. Şöyle güzel bir pudra pembesi bir renkle yapmak istiyorum. <gasps> Çok iyi bir pembe olacak galiba. Ama normal pembeye döndü ya. Neyse bir şey olmaz. En azından pembeyle birazcık güzel. Aslında ben buna güzel bir renk yapabilirim. Yani inşallah. Şöyle çok minik, minnacık, minnacık bir siyah katmak istiyorum. Evet, şöyle şöyle. İstediğim gibi yapacağım aslında arkadaşlar. Çok kattım. Evet, neyse devam edelim. Of, olmadı ya. Devam ediyor. Arkadaşlar ben şu renge alıştırıp geliyorum ya. Öf, yine. Arkadaşlar şimdi de tonunu yapmaya çalıştım ve yaptım. Evet, şimdi bakalım son şeylerini yapıyoruz. Şu anda sonuncu şey. Bence çok iyi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Artık düz alabilirim yani tuvalimi. Şöyle arkadaşlar suyu değiştirdik. Şeyini falan değiştirdik. Şöyle güzelce. Şöyle şöyle yapmayı çok seviyorum ben. Böyle. Böyle. Şöyle ne bileyim ben. Neyse zaten yıkayınca çıkıyor. Yani sabunlayınca güzel sabunlayınca çıkıyor. Evet şöyle. Şöyle alayım. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha tuvalim var. Belki onunla da bir video yapabilirim. Evet. Burada renk kötü şey oldu. Arkadaşlar bu arada konuşmadım birazcık. Evet. Son şeylerini yapmaya başladık. Şu anda yapıyoruz. Altına böyle bir not yazacağım. Tabi buraları birazcık toparlayacağım. Bir tane boş kağıt gibi küçük bir not şeyi alacağım ve yapacağım. Çok şeyle aralıklı olduğu için şey olmuyor, yetmiyor birazcık. Yani yeter de şey olmuyor. Yani bir tane şeye şey yetmiyor. Şöyle minik minik şeylerle Geçiyorum. Zaten siyah şeyle geçebilirim belki. Yani o yüzden siyahla geçmemem için arka planını güzel yapmam gerek. Zaten daha sonrasında güzel oldu her şey. Sadece dış şeyleri falan. Onları da arka planla halledebilirim şöyle. Zaten olmasa da yine aynı şey renklerinden geçebilirim üstünden biraz. Yani kolay diyeyim biraz yapması. Yani çizmesi birazcık şey olabilir ama sonraki boyamaları, yani tonları falan şey olursa çok kolay. Aslında tonlarını da yapmak kolay. Evet. Çok güzel. <laughs> Elime geldi. Şöyle aslında. Bir dakika. Oldu kadar. Of. <laughs> Bunun şey varmış. Bir dakika, ben bunu ters çevirip yapacağım arkadaşlar. Şey geldi, birazcık altlarını ilk önce yapayım, sonra üste doğru ilerleyeyim. Bakın ne kadar kapattı. Çok iyi bir sarı ton oldu. Şöyle. Evet. Arkadaşlar ben bunu boyayana kadar görüşürüz diyorum size. Sonra notlarını belki yazarız size. Evet arkadaşlar, tuvalimizin son hali bu. Ama gerçekten çok güzel oldu. Şuraya bakar mısınız? Şimdi altına canım öğretmenim yazacağım. Şöyle şunu biraz birazcık kötü. Öğretmen. Yani şöyle hemen düzeltirsek bitiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuvalimizin en son hali böyle. Bence çok güzel oldu. Ben de çok beğendim. Ve şimdi yine kutluyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun izleyen öğretmenlerimiz. Evet arkadaşlar, bence bu video çok güzel oldu. İlk resimli bir videom oldu. Bir tane daha eskiden attığım vardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone, yorum, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.